Rıza, Fiko buralarda bir iş tutturmak istiyor.
Biliyorum. Sözde plakçı olacakmış.
Yani böyle bir elinden tutsan, bir yardımcı olsan ne olur ha? Hem polisin sözün geçer.
Bir tanem burası Ungabani Karakolu mu ya? Burası Çınaraltı Karakolu. Ben niye anlarım plakçılıktan ya? Allah aşkına.
Oo enişte sen de maça sokamıyorsun. Plakçılıktan anlamıyorsun. Affedersin de sen ne biçim polissin yani. Baba şarkı sözü gibi oldu ha. Değil?
Hadi. Aferin.
Anlamıyorsun.
Affedersin sen ne biçim polissin, affedersin sen ne biçim polissin.
Biçim.
Bana bak, alırım ben bunu ayağımın altına. Biri de kendine uydurdu. Şarkı türkü söylüyorum burada. Benim işim gücüm var. İşim gücüm rivri değil.
Rıza, sen de dünya dünyayladır, sen de benim minik kakkomla ha. Ne ediyorsun, bir yardımcı olsan ne olur?
Ha. Sor bakalım nereden almış elmayı minik kakkon? Verdin mi onun parasını?
Ya Allah ya.
Verdin mi onun parasını?
Rıza'cığım yardımcı olsan ne olur ha? Bak, bak şunun tipine bak hele. Şu gözlere bak, bak ateş gibi ha. Çakmak çakmak bak. Yani sanki ben böyle başarılı olabilirim diye gibi bakayım. Kurban olurum.
Bunun tipi.
He?
Bunun tipi. Tipi.
Ya ne ya?
Bir daha bak bakalım senin minik kakkonun tipine. Bir daha bak bunun tipine. Bak.
Hem bak sana ne diyeceğim, sanatçı sanatçı da bulmuş kendine ha.
Allah Allah. Gerçekten mi?
Sesi de çok hoşmuş.
Allah Allah. Kim o sanatçı biliyor musun acaba? Bizim Bekçi Bekir.
Ya sen de öyle küçük görme enişte, o Bekçi Bekir dediğin var ya, Bozkır'ın yeni tezenesi olacak o. Bozkır'ın yeni tezenesi.
Selahattin. Kalk kendini atadan yerine. Kalk.
Başüstüne başkomiserim.
Ya ona niye bağırırsın ha?
Selahattin geç yerine geç ya. Kusura bakma ben karıştırdım biraz. Kafam karıştı. Tezene mezene deyince burada geç yerine.
Tezene işte.
Bu kadar yiyecek takım değildik.
Evet ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sami abi, bana bir tane bardağına bir tane yumurta getir.
Ha? Yumurta mı?
He.
Ne yapacaksın yumurtayı?
Sesimi açacağım.
Sesini mi?
He.
Nasıl yani? Yumurtaya türkü mü söyleyeceksin?
He, türkü söyleyeceğim. Hadi kalk.
Tövbe estağfurullah, bir tane akıl yok mu hala?
Ne yapacaksın sen yumurtayı ya?
Fehmi abi çekirdek yisen mi?
Yok sağ ol, sağ ol istemem.
Fehmi abi kaset çıkardıram ben. Yakında Ergun Plak'ın camında benim fotoğrafımı görürsen şaşırma.
Ya sen devlet memurusun ya. Nasıl kaset çıkartıyorsun ki?
Fehmi abi iki iş birden yapamaz mı ya?
Yapamazsın ya. İcat çıkarma durup dururken.
O zaman bekçiliği bırakacağız demek.
Bekir, ben sana icat çıkarma diyorum. Sen yeni bir icat çıkartıyorsun. Ya 3 tane çocuğum var. Devlet memurluğu bırakılır mı ya?
Ya Fehmi abi memur maaşıyla 3 tane çocuk büyür mü? Benim çok para kazanmam lazım.
Allah Allah.
He.
Allah Allah ya. Ben de işçiydim, 3 tane çocuk büyüttüm. Ne var?
Senin sesin kötü Fehmi abi. Şişt.
Ha, ha, ha.
Yumurta da geldi. Ver.
Ha. Ne yapacaksın şimdi sen bunu?
İçeceğim.
Na içeceğim mi?
He.
Nasıl? Yumurta mı izle?
Ya Fehmi abi, çiğ yumurta sese iyi gelirmiş. Sesi iyice açırmış. Anladın?
İç bakalım ya. Hadi iç iç iç. İç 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 bakalım ya.
İçeceğim bir dakika. Şimdi içeceğim.
Bekir bugünlerde içer misin ya?
He?
Bugünlerde içer misin?
Denerim Fehmi abi, inşallah içeceğim. Gelin bir tane daha.
Ya içer işimiz gücümüz var ya.
Ya Allah aşkına. Hiç Bekir'den türkücü olur mu ya?
Ya Allah'ım ya.
Ya bir kere adam devlet memuru. Yani kanunen yasak.
Ya enişte, adam bekçiliği bırak dediğim anda bırakır. Bazılarının aksine bana inanıyor adam.
Yok canım anam sen de adamı işinden etme ha.
Kanunlar fiko plan önünde duramaz abla.
Rızacığım bak gördüğün gibi kanunları da çok iyi bilmiyor yani sen bir yardımcı olursun artık.
Kanunları bilmiyor. Bu neyi biliyor ki? Kanunlar fiko plak gibi laflar ediyor. Bak benim asabım bozuyor. Ben sizden rica etsem de siz dışarı çıksanız nasıl olur acaba? Ama yani bak çık dışarı değil.
Abla boş ver, boş ver. Enişten bak inancını kaybetmiş. Görürsün bak gözlerinde görürsün. İnancı yok ama ben o son model arabayı kapının önüne koyduğum zaman bu söylediklerinden çok pişman olacağım.
Anam sen de git.
Ya ya. Dışarı çıkarız.
Tamam.
Allah vere geç olmasın.
Yo biz çıkalım da eniştenin işi gücü vardır.
Tabii tabii.
Şey yaparız konuşuruz sonra.
Şey,
Kalemi alıyorsun. Fiko
elim ıslak.
kalemi de alıyor giderken. Çık çık çık.
Haydi, haydi yıktın yıktın haydi.
Yıkma.
Sen hadi. Güle güle.
Tipi böyle bakıyormuş, şöyle bakıyormuş. Tipinin nasıl olduğunu görüyoruz burada. Tipsiz. Tipsiz.
Başkomiserim kusura bakmayın ama bu sizin kayınçonuz da çok kıl bir adam ya. Yani dediğiniz kadar varmış.
Tebrik ederim. Gerçekten insan sarrafı olmuşsunuz.
Teşekkür ederim başkomiserim.
Ama unuttuğum bir şey var. Fiko benim kayınçom.
Ha.
Yani haddini aştı.
Haklısın.
Harita, harita, haritanın başına geç. Geç haritanın başına. Sepet kalmıyor uşak. Bak hala batı taraflarına bakıyor. Diğer taraflara, diğer taraflara bakıyor. Yok orası Tiflis. Tiflis olmaz. <laughs> Tiflis çok, çok kaçtı orası. Seni Kars'ın Iğdır ilçesine, Iğdır ilçesine gönderebilirim.
İyi günler.